Bizim başımıza gelen musibetlerin bir kısmı nazar üzerinden olabilir. Hele hastalık gibi musibetler aman ya Rabbi çok yüksek ihtimalle nazardan olabilir. Yani nazar öyle bir şey ki kansere de sebebiyet verebilir, felç olmaya da sebebiyet verebilir, ayağınızı da kaybedebilirsiniz, arabanızı da kaybedebilirsiniz, evladınızı da kaybedebilirsiniz, eşinizi de kaybedebilirsiniz, yuva da yıkabilirsiniz, geliriniz de daralabilir, vücudunuzda enteresan bir şekilde keşfedemediğimiz ama sürekli bir ağırlık yapan ağrılarınız da olabilir. Yani daha sayamayacağım birçok şeye sebep olabilir. Tabii bunlar maddi saydığım şeyler. Bir de işin manevi boyutu var. Yani depresyona da girebilirsiniz, bunalıma da girebilirsiniz, darlıkta yaşayabilirsiniz, bir kabz hali de yaşayabilirsiniz, baş ağrıları da yaşayabilirsiniz ve bunların birçoğu nazardan dolayı olabilir. Mesela adam maddi imkanı çok iyidir. Yani karı koca çalışıyordur, çok ciddi gelirleri vardır, iki tarafında arabası vardır, birkaç tane evleri vardır, yazlıkları vardır, çocuklarını özel derslere gönderiyorlardır, eğitimleri çok iyidir. Bu kadar maddi imkana sahip olan insanların bir anda nazarla elindeki bütün imkanlar gider. Keşke bütün imkanlar gitmiş olsa bir de ellerindeki kadar borca giriverirler. Ya da çocuğunuz çok akıllıdır böyle, çok zekidir. Soruları çatır çatır çözüyordur. Sonra biri böyle bir kurşun sıkıverir ve o kurşunun neticesine bir bakarsınız ki ya çocuğun aklı bir anda kıtlaşıvermiş. Dersiniz ki ulan bu çocuk dün anlıyordu, bugün ne oldu da bu çocuk anlamıyor dersiniz. Hoca der ki yani bu çocuğa bir şeyler oldu ve biz bu çocuğu bir türlü çözemiyoruz. Yani bu çocuk 30 sorudan 27-28 tane net çıkartıyordu. Şimdi 13-14 tane neti zorla çıkartıyor. Çünkü belki de birileri zihninde ve iç dünyasında sizinle yarışıyordu ve siz sizinle yarışan insana bazı açılmaması gereken meseleleri açtınız. O esnada zihninden geçirdiklerini gözü aracılığıyla gönderiverdi ve çocuğunuza nazar değdi. Bilemezsiniz. Hele o küçücük çocuklar yok mu? Aman yarabbi ya kurban olayım o çocuklardan ne istiyorsunuz ya? Ha? O tatlı, o güzel, o mülayim çocuklardan ne istiyorsunuz ya? Bir kurşun sıkıyorsunuz çocuklara. Çocuk gülen, eğlenen, gece böyle masum masum uyuyan çocuklar günlerce sabahlara kadar ağlıyor, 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 ağlıyor da ne yapamıyor? Bir türlü uyuyamıyor. Peki tüm bunlar neden oluyor? İşte bizim nazarın kıymetini bilmememizden bir. İkincisi bakan kişinin nazar değmemesi için maşallah dememesinden oluyor. Ne yapacağız biliyor musunuz? Maşallah kelimesini dilimize pelesenk edeceğiz. Ama öyle bir pelesenk edeceğiz ki Yaman gömleğin çok güzelmiş maşallah. Burak saçların çok güzelmiş maşallah. Musa pantolonun çok güzelmiş maşallah. Bilal Üneys ne kadar tatlı maşallah demeyeceğiz. Peki ne diyeceğiz? Maşallah Üneys ne kadar tatlı. Maşallah gömleğin ne kadar güzel. Maşallah pantolonun ne kadar hoş. Maşallah saçların ne güzel. Yani maşallah kelimesini öne alacağız ve aynı zamanda bunu hayatımızda dilimizde bir pelesenk haline getireceğiz. Yoksa sen adama bakıyorsun, kurşunu gönderiyorsun, ondan sonra diyor ki eyvah <laughs> adamı vurduk diyor, maşallah diyor. Olmaz ki öyle.
<laughs> Anladın mı? Sen adama bakıyorsun, kurşunu gönderiyorsun. Adamın da zaten zırhı yok. Zırhını da takmamış adam. Kurşun geçiyor içeriye. Adam yatıyor yere. Sen diyorsun ki eyvah adamı vurduk maşallah diyorsun. Böyle olmaz ki ya. Önce maşallah diyeceksin. Yani Allah'ın dilemesiyle. Bakın maşallah'ta 3 tane kelime vardır. Maşallah. Yani Allah'ın dilemesi ile. Allah'ın dilemesiyle aldın sen. Allah'ın dilemesiyle verildi bu güzellik sana. Allah'ın dilemesiyle verildi bu evlat sana dediği zaman karşıdaki kişi de zırhı giydiyse, yani o gün Cevşen'i okuduysa, o gün Ayetel Kürsi okuduysa, o gün Felak Nas gibi surelerini okuduysa, o zaman o tesir, o zihinden gelen, gözde silah gibi çıkan o nazar karşıya ulaşmaz ki aşağıda biraz daha zaten detayları anlatacağım. Kendisine nazar değmesini istemeyen bir insan öncelikle sade bir hayat yaşamayı kabullenecek. Neden? Çünkü nazar en çok kime değiyor? Çok dikkat çekici giyen, başkasının nefsini celbeden. Mesela bir ortama gittiniz ama ortam muazzam bir ortam. Şimdi tutuyorsunuz eşinizle beraber çok tatlı bir fotoğraf paylaşıyorsunuz Instagram'dan. Kıyafetiniz çok dikkat çekici, saçınız, başınız o biçim, ortam o biçim. Sonra diyorsunuz ki milletin gözü bize niye değdi? Ulan koyarsan onu oraya milletin gözü sana değer. Niye değmesin yani? Allah muhafaza. O kişi de zaten başta maşallah demesini bilmiyor. Sen de zaten zırhını alıp giymemişsin. Ne oluyor? O bulunduğun ortamda bir anda böyle bir yamulu veriyorsun yani, Allah muhafaza. O yüzden hususiyetle ailenizin güzel meselelerini, bilginizi, güzel kıyafetlerinizi, eşyalarınızı böyle ulu orta yere atmayın ki nazar gelip size değmesin. Bakın Kur'an-ı Kerim Yusuf suresi üzerinden nazarı bize nasıl anlatıyor biliyor musunuz? Yakup Aleyhisselam evlatlarını Mısır'a gireceği esnada uyarıyor ve onlara diyor ki evlatlarım diyor, Mısır'a gireceğiniz zaman hepiniz aynı kapıdan bir anda girmeyin diyor. Farklı farklı kapılardan girin. Peki neden? Çünkü oğulları gösterişliydi, fizikleri iyiydi, güzel giyiniyorlardı. Her biri aynı kapıdan girmiş olsaydı dışarıdan nazarın onlara değebilme ihtimali yüksek olduğundan her birinin ayrı ayrı kapılardan dikkat çekmeden girmelerini istedi. Bu arada nazar deyince sadece haset insanların nazarı değer diye bir anlayış var. Bu anlayış da tamamen yanlış bir anlayış. Bazen bir annenin çok sevdiği evladına da bir bakışıyla o evlada nazar değebilir. Ya da birinin size çok muhabbeti vardır, gelir bir kokunuza, bazen bir yüzünüzdeki tebessüme, gözünüzün içindeki ışıltıya, bazen bir kıyafetinize, bazen evinize, bazen bulunduğunuz ortama nazar değebilir. Hatta evinizin içerisindeki hayvana dahi nazar edebilirler.